Evet, gördüğünüz üzere burası Yüksekköy Enstitüsü, Hasanoğlan'ın çok önemli yerlerinden ilk tarihi Atatürk Müzesi olarak da biliniyor. Çok değerli. Kurucusu aynı şekilde İsmail Aksoy'dur. Şuradaki tabelamızı da gösterecek olursak. Bu da eski dikiş makineleri, çok değerli, eskiden işlemeler yapılıyordu bu makineler dahilinde. Bunlar da yine Hasanoğlan Köy Enstitüsü'nde çok önemli bir odak noktası diyebiliriz.
Bu da sanıyorum tarla işleri.
100 yıl öncesine ait bir küp.
Küp.
Çok değerli, aynı şekilde tarihi olarak içi de çok geniş.
Evet.
Bu da aynı şekilde çok değerli. Tarımda kullanılıyor aynı şekilde. Dikiş nakış atölyesi burası çok önemli. Burası da çok önemli ahşap atölyesi olarak biliniyor. Biraz daha gidecek olursak ağaç işlerinin yapıldığı burası.
Tarihi bir atölye.
Evet, çok önemli.